Arkadaşlar merhaba. Uzun bir bekleyişin ardından nihayet D G S sonuçlarımız an itibariyle açıklandı. Umarım tüm öğrencilerimiz emeklerinin karşılığını aldığı sınav sonuçlarıyla karşılaşmışlardır. Sevgili arkadaşlar, hem sınava dair değerlendirmelerde bulunacağız hem de tercih süreci içerisinde dikkat etmeniz gereken konu başlıkları neler olacak, bunlar üzerine konuşacağız. Hepiniz hoş geldiniz. Başlamadan önce bu videoyu izledikten sonra sizlerden bir ricamız var. Sınav sonuç belgelerinizi sıralamanız dört yüz altmış bin dahi olsa Instagram adresimiz olan Atacbala Eğitim'e iletin. Burada analizi gerçekleştirdikten sonra iki bin yirmi üç D G S adına ortaya çıkan yığılma durumlarını saptayalım. Yarından itibaren D G S tercih süreci içerisinde tercih sürecinin son gününe kadar burada sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Burada sizlere söylediğim sınav sonuç belgelerini göndermeyi bizlere unutmayın arkadaşlar. Bu analizi gerçekleştirmemiz sizin adınıza iyi olacaktır. Bu yıl D G S tercihleri noktasında zor bir süreç ve çok dikkatli ilerlenmesi gereken bir süreç bizleri bekliyor olacak. Bunun nedeni D G S'ye bu yıl katılan öğrenci sayısının geçen yılı oranla yüz altmış bin kişi, yani geçen yılı oranla yüzde elli daha fazla kişinin sınava girmesi sevgili arkadaşlar. Şimdi burada olası olarak karşımıza çıkacak bir durum var ki yığılma adedinin ve yığılma durumunun geçen senelere oranla daha fazla karşımıza gelmesi. Çünkü arkadaşlar sınava giren öğrenci sayısının fazlalaşması, ortalama netlerin birbirine yakın olmasına ve ortalama netlerde ortaya çıkan bu yakınlık nedeniyle yığılma durumunun artmasına neden olacaktır. Burada sınav sonuçlarınızı gördükten sonra, sıralamalarınızı gördükten sonra şu bilince de kapılmayın sevgili arkadaşlar. Hocam ben geçen sene dört bin sıralamayla yerleşen bir bölüme talebim vardı. Bu sene sıralamam yedi bin. Ben kesinlikle bu üniversiteyi bu yıl kazanamayacağım bakış açısına da kapılmayın. D G S adına yığılma dediğimiz durum şu noktada sizler için etkileyici olacaktır. Sizin bölümünüzü tercih edecek öğrenciler arasında oluşan yığılma grubu arasında sizin sıralamanız nerede? Bu belirleyici olacaktır arkadaşlar. Siz belki yedi bin sıralamada bir öğrencisiniz. Mesela siz hemşirelik tercih edecek bir öğrencisiniz. Ama bu yıl hemşirelik tercih edecek öğrencilerin sıralamaları geçen yıl bin ile üç bin arasında ağırlıklı olarak dağılıyor olabilir. Bu yıl beş bin ile on bin arasında dağılıyor olabilir. Yani siz yedi bin ile yine bu grup içerisinde orta sıralarda yer alıyor olabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Bakın bu analizler gerçekleştirilmeden, bu değerlendirmelerde bulunmadan tercih süreci yürütülmez. Sınav sonuçlarınızı, sıralamalarınızı gördüğünüzde hızlı bir şekilde panik havasına karışmayın sevgili arkadaşlar. Sınav sonuç belgelerinizi ve tercih edeceğiniz bölümleri görmeyi bu yüzden istiyoruz. Y K S tercih süreci ile D G S tercih süreci birbirinden tamamıyla farklı olarak etki eden bir süreç olarak karşımıza gelmektedir. Y K S tercih sürecinde beş bin sıralama yapan sayısal öğrencisinin nereyi tercih edebileceği aşağı yukarı belli oluyor sevgili arkadaşlar her yıl. Ama D G S tercih sürecinde kontenjan değişimlerini işin içine kattığımızda, sıralamaların değişimlerini ve öğrencilerin mevcut başarı durumlarının değişimini işin içine kattığımız takdirde sıralamaların her yıl çok fazla oranda değişiklik gösterdiği durumlarla da karşılaşabiliyoruz. O yüzden tekrar ediyorum.
Katılımcı sayısının yüzde elli oranında artış gösterdiği iki bin yirmi üç D G S'de sıralamanızı gördükten sonra buralar bana gelmez bilincinde hızlı bir şekilde motivasyon kaybı yaşamayın sevgili arkadaşlar. Sakin bir şekilde iki bin yirmi üç D G S tercih sezonunu geçirmek zorundayız. Son on yıla baktığımızda en büyük katılım oranıyla karşı karşıyayız. Tedbirli ve sakin bir şekilde ilerlemek zorundayız bu yüzden. D G S tercih sezonuyla alakalı şu uyarıyı hızlı bir şekilde yapma gereği hissediyorum sevgili arkadaşlar. Çünkü sınav sonuçları açıklandığında süreci takip eden öğrenci sayısı her zaman daha fazla oluyor. Ama sonuçlar açıklandıktan iki gün sonra, üç gün sonra tercih sezonunu düzenli bir şekilde takip etmeyen kişilerin tercih hatası durumu ortaya çıkarması açıkçası iyi sıralamalardaki öğrencilerin mevcut tercihlerini de etkilediği için şu başlığa D G S tercih sürecinde çok dikkat etmeniz gerekiyor. D G S'de tercihleri asla puan bazlı sistemle değil, sıralama bazlı sistemle yapmanız gerekiyor sevgili arkadaşlar. Bu durum tüm sınav türlerinde zaten bu şekilde karşımıza geliyor. Puan bazlı sistemler sınavların zorluğuna göre, kolaylığına göre, standart sapmaya göre, yığılmaya göre her yıl değişkenlik göstermektedir. Geçen yıl üç yüz puana karşılık gelen sıralamanın bin olduğunu düşünün. Bu yıl üç yüz beş puana karşılık gelen sıralamada bin olabilir. iki yüz doksan beş puana karşılık gelen sıralamada bin olabilir. Burada hem artış durumu hem de azalış durumu karşımıza gelebiliyor puan bazlı sistem içerisinde. Burada puan bazlı sistemle tercih yapan öğrencilerimizi iki durum bekliyor. Birinci durum, daha nitelikli bir üniversite kazanabilecekken orta seviyede ya da daha niteliksiz üniversiteler kazanılabilir bir şekilde puan bazlı tercihler karşımıza gelebilecek bir senaryoyu oluşturuyor. İkinci durumda ise sevgili arkadaşlar, puanla tercih yapan öğrencimizin reel anlamda bir üniversiteye yerleşebilecek sıralaması varken üniversitelere hiç yerleşemediği durumlarda karşımıza geliyor. Yani puan bazlı bir tercih sistemi uyguladığınız takdirde her iki senaryoda da bir şekilde kaybetmiş olacaksınız. Bu yüzden D G S tercihlerinde kesinlikle mevcut sıralamanızı göz önüne alarak ve bu yıl ortaya çıkabilecek değişim faktörlerini de değerlendirerek tercih listelerinizi oluşturmanız gerekiyor sevgili arkadaşlar. D G S tercih sürecinde dikkat etmeniz gereken bir önemli başlığımız daha var ki o da sıralamaların değişebileceğini unutmamanız gerekiyor. Sıralamalar ülkenin içerisinde bulunduğu ekonomik koşullarla, bölümlerin popülerliğiyle, yine D G S adına o bölüme yeni geçiş haklarının tanınmasıyla, üniversitelerin açtığı kontenjanlarla çok fazla değişkenlik göstermektedir. Dediğim gibi bu yıl çok fazla çeşitli etkenler karşımıza geliyor. Sınava giren öğrenci sayıları, demin bahsetmiş olduğum sıralamaları değiştirebilecek etkenler bu yılki D G S tercih sezonu içerisinde bizler için çok önemli olacaktır. Arkadaşlar bu yılda D G S tercih süreci içerisinde tercih danışmanlığı sürecimiz yürütülecektir. bir iki saat içerisinde bir tanıtım videosu da yine sizlere yayınlanacak. Bu tanıtım videosu yayınlandıktan sonra dört bin kişilik kayıt alınmaya başlayacaktır. İlk iki bin kişilik kontenjanımız indirimli fiyatlarla öğrencilerimize sunulacak. Merak ettiğiniz sorular için yorum bölümünü kullanabilirsiniz. Sınav sonuç belgelerinizi bizlere iletmeyi unutmayın sevgili arkadaşlar. Yarın itibariyle D G S tercih sezonunu başlatıyoruz. Son güne kadar burada birlikte olacağız.